Yeni bir videoyla uzun bir aradan sonra karşınızdayım ve şu anki ortamımı merak ediyorsunuzdur belki. Uzun zamandır kanala video gelmiyordu. Bu yaklaşık yetmiş günlük bir süreç oldu. Tam e, bundan üç sene önce biz burada bu evde babamla, belki hatırlarsınızdır, eski takipçilerimiz vardır. Tam bu salonda futbol maçlarına tepki videoları çekiyorduk ve artık o ortam sona ermiş bulunuyor.
Hadi vur, vur boş kale.
Gol!
Gol! Be Pedro! Pedro! Pedro!
Gol!
Pedro!
Gol be!
Bırak Arda al abi boş kale vur vur verdi verdi. Yes be Ferdi Kadıoğlu. Üçüncü gol.
Bulunuyor. Bildiğiniz üzere daha öncesinde short videolarında da paylaşmıştım. Babamın beyin kanaması geçirmesi ve şu anda bulunduğumuz bu evin kentsel dönüşüme gitmesiyle beraber tamamen bu süreçle ilgilenmeye kalkıştım ve hiç kanala doğru düzgün video atamadım. Zaten bizim daha önceden de şu e, yan kenara falan da koymuşumdur. Çakmak Medya adlı bir projemiz vardı. Yani e, uluslararası tüm haberlerin yayınlandığı bir video platformu, bir internet sitesi oluşturmayı planlıyorduk. Onun çalışmaları derken çakmak medya nokta com'u tamamen kurduk ama içerisine tamamen yerleşemedik. Yani haber kısımları, e, forumlar, bunların hiçbirini yerleştiremedik. Dediğim gibi üç yıl önce futbol tepkileriyle başladığımız bu evi tamamen şu anda kentsel dönüşüme sokup yeni bir e, artık ortam yaratmaya karar verdik. Tabii burası farklı bir şey olacak ama e, yine burada salonda video çekmeyeceğiz ama tamamen kendi odamı güzel bir şekilde akıllı ev konseptiyle tamamen döşemeyi düşünüyorum. Cidden aslında çok üzünlüyüm. Burası tamamen gidiyor. Emek verdiğimiz ortam tamamen artık kayboluyor diyebilirim. Şimdi ise o videoları çektiğim odaya sizlerle beraber geçmek istiyorum. Hatırlayacak olursanız ki biz o videoların çoğunu burada çektik. Benim bilgisayarım tam bu konumdaydı, yatağım buradaydı ve tüm e, olsun iki katı kupon yaptığımız oranlar olsun, yasa dışı bahisle ilgili bir video yapmıştık. O videolar olsun, hepsini biz bu odada çektik. Resmen buraya çok büyük anlar sığdırdım ki artık yeni evde de e, burayı daha farklı bir şekilde dizayn edip daha güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Tabi bu süreç içerisinde şöyle bir şeyler olacak. Kentsel dönüşümde yaşadığım süreci haftalık vlog olarak da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Onun haricinde dışarıdaki videolar için de bir arkadaşımın maalesef askerden gelmesini bekliyorum. O geldiği zaman kanalın içerikleri tamamen dışarı konseptine de taşıyacağız. Tabi evde çektiğim bazı videolar da olacak. Onun için de e, gördüğünüz gibi arka planı yapmıştım zaten. Gri fon bir öne masayla çalışıyorduk. O şekilde yine devam edeceğiz. Hiç kaldığımız yerden aksaklık vermeyeceğiz. Dediğim gibi bu videoyu çektikten sonra zaten ben yaklaşık beş altı tane daha stok video yapmayı planlıyorum. Bugün zaten arkadaşımızın gelmesine zaten beş gün falan kaldı. O geldiği zaman da daha güzel videolarla dışarıdaki ortam videolarını da çekeceğiz. Dediğim gibi aslında video çekemememin sebebi tamamen burasıydı ve babamın E, artık aramızda olmuyor işte diyelim, diyelim derken yani e, beyin kanaması geçirdiği için artık bu zaten tepki videolarını da bırakmıştı. Artık olmayacak. Dediğim gibi bu ortamda ben yeni arkadaşlarımla beraber yola devam edeceğim. Daha hayırlısı olsun diyorum. Daha güzel videolarla karşınızda olmak dileğiyle bu videoda güzel bir motivasyon yorumlarınızı bekliyorum. Güzel bir like ve abone ol tuşuna da basarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdi yeni videolarla, yeni kanalın yeni konseptiyle görüşmek üzere.